Bir de saçlarına karlar yağınca eskimiş şal gibi atarlar seni. Eğer gideceksen mani olamam, düşersen sonunda yine bul beni. Vefasız kullardan vefa bekleme, kıymetsiz bir pula satarlar seni. Bulamazsın, bulamazsın benim gibi seveni. Bulamazsın, bulamazsın senin için öleni. Bulamazsın, bulamazsın benim gibi seveni. Bulamazsın, bulamazsın seni mutlu öleni. Sevgilim, dünyanın kanunu böyle. Sevip mutlu olan var mıdır söyle. Seni benim gibi kimse anlamaz. Mutlu olamazsın başka biriyle.
Eğer gideceksen mani olamam. Düşersen sonunda yine bul beni. Vefasız kullardan vefa bekleme. Kıymetsiz bir pula satarlar seni. Bulamazsın, bulamazsın benim gibi seveni. Bulamazsın, bulamazsın seni mutlu edeni. Bulamazsın, bulamazsın benim gibi seveni. Bulamazsın, bulamazsın senin için öleni. Teşekkür ediyorum efendim. Çok mersi.
Gönlüne sağlık.
Teşekkürler.
Ağzına sağlık Esra'cığım.
Çok teşekkür ediyorum. Tam şarkıya başlarken kulaklığım çıktı. Şimdi ben gidiyorum onu tamir etmeye. <laughs> Ayrıldılar.
Yani kulaklıksız böyle okuyorum diyorsun.
Parçalandı şu anda.
Kulaklıksız böyle okuyor kadın.
<laughs> Bilmiyorum kendimi duydum mu duymadım mı hiç emin değilim.
Düşünün yani. Ben buradan duydum, gayet çok güzeldi. Harikaydı.
Teşekkür ediyorum. O zaman sana bırakıyorum sen.
Gönlüne sağlık. Küpeniz de çok şık bu arada. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Az önce de bir küpe kırdım. Bugün düşürüyorum, döküyorum, bir şeyler yapıyorum vallahi bilmiyorum.
Nazar bu.
Hayır olsun.
Kol düğmemi küpenize göre ayarladım efendim, bakın.
Seçtin. Evet. Çok özenirsin biliyorum.
Evet, o da altın rengi.
Biliyorum. Yeşili tutturamadın ama altınlar tuttu.
Yeşiller tutmadı diyecektim. <laughs> Evet, peki.
Altınlar tuttu. Haydi o zaman seni dinliyoruz. Ben geçiyorum.
Hay hay efendim. Güzelmiş, çirkinmiş önemli değil. Ben ona vurgunum, onu isterim. Evet, canım efendim, buyurun.